Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün Sinem uyuyakaldı arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Spora gidecekti değil mi Nisa?
Evet.
Uyuyakaldı. Hatta Nisa'ya yılbaşı süsü alacaktı. Hazırlandı, süslendi, püslendi.
Makyajını falan da yaptı.
Uyuyakaldı. Şimdi biz Nisa ile ne yapacağız?
Annem
Uyuyakaldığı için
uyuyakaldığı için onu bantlayacağız ve bugün spora gidemeyecek.
bantlayacağız, bağlayacağız, bantlayacağız ve spora gidemeyecek bugün.
Hep bizle birlikte kalıyor.
Çok üzülecek. Evet şimdi.
Hep gidiyor çünkü spora.
Evet.
Bugün de bizle birlikte vakit geçirecek.
Evet şimdi ve Sinem'in uykusu ağırdır arkadaşlar. Kolay kolay da uyanmaz.
Evet.
Şimdi Nisa onu bantlayacak. Ben de yardım edeceğim. Şimdi yavaşça gidiyoruz. Ses çıkartmıyoruz.
Arkadaşlar çok sesli ama.
Sessiz olalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Uyuyor arkadaşlar. Uyuyor. Biz bantları da hazırlamıştık. Evet gördüğünüz gibi uyuyor. Bakın. Uykusu ağır arkadaşlar. Bomba patlasa duymaz. Evet. Nisa hemen. Hemen evet arkadaşlar. Şimdi rengarenk de bantlarımızı hazırladık. Evet Nisa. Şimdi ben sana yardımcı olacağım. Şöyle yapacaksın.
Çok sessiz ol.
Tamam. Mavi bantı al. Sarıyı mı alacaksın? Tamam al. Önce ellerini bağla ama onu nasıl yan çevireceksin? Önce sen ayaklarını bağla, sonra yan çeviririz. Dur, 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 dur. Önce dur. Ayaklarını birleştir önce. Birleştir ayaklarını, duymaz zaten. Evet arkadaşlar. Sonra çok üzülecek spora gidemedim diye. Güzelce bağla. Bağla, bağla, bağla. Evet. Dur, dur yardımcı olayım sana Nisa. Evet arkadaşlar. Kaldır ayağını. Uyanmaz, kolay kolay uyanmaz. Çok ağırdır uykusu. Bağla bağla, aferin sana. Aferin sana. Birkaç tur geçir. Nisa, Nisa sen bu işi biliyorsun ya, maşallah sana. Evet arkadaşlar.
Çok ses çıkarttı.
Uyanmaz, uyanmaz. Evet. Bence yeterli, ne dersin? Nisa.
Bence de yeterli. Makasla.
Evet. Al bakalım makası. Yavaş, eline dikkat et makası. Biliyor musun makası kullanmayı? Tamam, hadi bakalım. Bantla. Evet şimdi.
Şöyle
Şimdi hemen.
Şimdi
Dur, bir yer daha yok yok. Öyle hemen uyanır. Diğer bantı al, mavi bantı al çabuk. Çabuk uyanır. Şuradan. Şuradan bağla. Buradan. Bak şimdi. Sen uyanmaz uyanmaz ben biliyorum. Evet evet. Oradan bantla. Dur yardımcı olacağım ben sana. Bantla kaldır ayağını. Bantla Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Nisa bayağı yoğun bir şekilde çalışıyor. Ay maşallah Nisa sana. <laughs>
Hızlı bir şekilde yapayım da arkadaşlar sonunda kurtulayım.
Evet. İyice bağla. Aferin sana. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar birazdan Sinem çok üzülecek. Yeter Nisa, yeter. Yeter yeter. Nisa yeter. <laughs> Bence yeterli, ne dersin?
Bence de.
Bayağı bir.
Kafası.
Öyle mi?
Babam bak.
Eyvah, o çok döner yatarken şimdi. Şimdi dur, şöyle yapalım. Bir dakika dur. Ben ona şimdi arkasını dönmesini sağlayalım. Ellerini arkadan bağla, daha güzel olur.
Arkadaşlar şimdi
Konuş konuş.
neresini yapalım? Bir de şu bel kısmını yapalım.
Bel kısmını mı? Bel kısmını niye bağlıyorsun? Bel kısmı zaten gerek yok, bel kısmına yok. Bel kısmını değil. He, şey, baldır kısmını mı? Tamam, hadi oraya yap o zaman. Tamam, evet. He, oradan olur. Evet, hadi bak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sese bile uyanmıyor. Çünkü dediğim gibi eve hırsız girse uyanmaz. Çok derindir uykusu. Yeterli mi sanki bir tur daha?
Yeterli, daha da durmuyor.
Tamam. Hadi. Ama anneni kesme yanlışlıkla. Aferin sana. Tamam. Şimdi dur. Şimdi ne yap biliyor musun? Sen böyle arkasını dönmesini sağla. Arkasını dönmesini sağla. Sanki yastığını düzeltiyormuş gibi. Tut, itekle, o döner.
Ne yapayım peki arkaya?
Sen iki ellerini arkaya getir. Sen onu arkaya çevir, arkaya çevir. Döner o, döner. Döner o. O öyle oynar çünkü. Döner. Döndürmeye çalış, döndürmeye çalış. Heh. Döndürmeye çalış. Döndür, döndür, yan döndür. Evet, evet, itekle, itekle. İtekle kızım, o uyanmaz, ben biliyorum.
Çok.
Evet. Kaldırmayacaksın ki. Sen çevir, o döner. O hisseder, döner. Dur. Bak şöyle gel, gel. Sen oradan tut, çevir. Döndür. Döndür, döner o, döner, ben biliyorum. Döndürer, döndür. Döndür. Heh, elini arkadan al şimdi. Ellerini arkaya al. Ellerini arkaya al. Al, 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 al. Çek. Diğerini de çek, diğerini de. Dur.
Altında, altında değil.
Çek, çek, çek. Çek kızım, çek, çek. Aa, uyanmasın, dikkat et. Eyvah kız, yastığı koy, yastığı koy. Evet.
Şimdi getir, aferin sana hadi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi komple bağladı. Şimdi öyle değil, iyice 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 ellerini şöyle yap. Evet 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 evet, aferin sana. Uyanmaz. Uyanmaz. Aferin Nisa, sen bu işi biliyorsun. <laughs> Bant bitti arkadaşlar.
Bantımız bitiyor.
<laughs> Tamam, git yeni bant al çabuk. <laughs> Şimdi uyanırsa var ya Nisa, yaptığımız şeyler yarıda kalacak. Git yeni bant al çabuk, gel gel gel, bak burada var. Al bir tane renk al, sarıyı al.
Ay sarı.
Hayda.
Çıkarıyor.
Hepsinin ucunu mahvetmişsin Nisa. Bravo sana ya. Nisa.
Yaptım, açtım.
Açtın mı? Aferin, tamam. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Sinem uyanmıyor. Top atsanız uyanmaz. Öyle bir derin uykusu vardır. İyice bağla, iyice bağla. Açar. Birden uyanmanın hızıyla açar. Şuradan da geçir, şuradan, şuradan. Heh, heh. Kurbanlık koyun gibi bağlıyorsun Nisa. <laughs> Aferin sana. Oo. Bağla bağla.
Arkadaşlar annemin en önemli kısmı elleri. Eğer ellerini açarsa öbürlerini de açar.
Doğru. Ama zaten bu saatten sonra elleri açamaz bence. Tamam. Bence yeter. Bir de bence yeter. Ne dersin Nisa?
Son bir kez daha geçirelim.
Ya hadi yap bakalım. Zaten <laughs>
Son bir kez daha.
elinde nefes alacak yer bırakmadın Nisa. Hadi uyanacak şimdi, hadi. Aman Nisa. Nisa git kes çabuk çabuk çabuk. Aman elini kesme, dikkat et. Eyvah. Dur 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 dur. Evet arkadaşlar. Uyandıralım mı sence?
Bence uyanır.
Öyle mi? Bir daha bağlayalım mı? Gerek var mı ayaklarına?
Açabilir, çok şey yapmadı.
Getir getir hadi, bir daha getir getir şurayı. Sonra uyandıralım. Evet arkadaşlar. Eyvah konuşuyor. Çabuk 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 getir. Getir Nisa hadi.
Bantın ucu yok.
Nasıl bantın ucu yok ya? Nasıl bantın ucu yok Nisa? Getir abi, bu bak mavi al, mavi. Heh, tamam getir. Gel. Şuradan bir daha geç, gel gel. Gel gel gel. Evet evet hadi bakalım.
Kaldır baba.
Aferin sana. Bağla bağla güzelce.
Baba kaldır.
Nasıl kaldırayım, çok ağır. Nisa alttan geçir. Gerçekten ağır bayağı.
Kızım şuradan geçirsen. Artık telefonla. <laughs> Evet arkadaşlar. Nisa da yoruldu tabii. Bayağı bir işçi gibi çalıştı yani. Hadi bakalım. Hadi. Bence orayı fazla yapmasan olur. Zaten çok fazla bantladık. Tamam. Bence yeterli. Nisa bu bantlar çok kuvvetli. Tamam. Getir şimdi şeyi. Tamam yeter. Getir. Getir.
Makas.
Evet arkadaşlar. Şimdi uyandıracağız.
Hayır.
Birazdan bakalım. Şimdi Nisa sen şöyle uyandır bak.
Ben biliyorum.
Çak, çok güzel yaptın. Şimdi anne spora geç kaldın diye kaldır, tamam mı? Bakalım ne diyecek ama dur. Önce ağzını bantlamak için. He.
Ağzını bence en son bantlayalım. Konuşsun, konuşsun.
Tamam. Tamam. Hayır şöyle yap, yok yok. Ağzını da bantla öyle uyandıralım. Ağzını da bantla sonra açacağız. Getir getir bir tane bant getir. Bir tane bant getir. Hadi. Ağzını bantlarken zaten uyanır. Ha, onu mu getireceksin? Tamam.
Birkaç tane bantlayalım ki
Olur mu bu? Yok yok sen onlar olmaz.
ağzını en son bantlayalım.
Hayır hayır sen getir bantlayalım ağzını. Sonra açarız. Konuşsun diye açarız.
Tamam ama birkaç tane getirelim ki konuşsun.
Tamam sen şimdi.
Ama bir şey söyleyeyim, şimdi ağzını bantlamamız için annemin böyle dönmesi lazım.
Tamam döndüreceğiz zaten hadi. Sen hazırla bir tane.
Arkadaşlar bunlar çok acı.
Hadi Nisa şimdi uyanacak kendisi. Çok kızacak zaten hadi. Heh. Dur. Dur şöyle yapalım, tut sen. Ben keseyim. Tut şuradan. Eyvah uyanıyor.
Baba çabuk, baba kes. Ya baba kes.
Heh. Dur tut sen. Dur dur. Önce dönmesini sağlayalım. Dur dönmesini sağlayalım kızım. Nasıl şey yapacaksın dur.
İlk önce uyandıralım ondan sonra
Uyandırınca nasıl bağlayacaksın?
Nasıl olsa elleri şey ya.
Çok korkar o zaman. Dur. Dönsün bence.
Ama uyanacak.
Döndür döndür. Uyanmaz biraz dönsün zaten dönemez şu an. Şimdi bantla. Anlayacak şimdi bantla. Bantla. Bantla bantla bantla. Bantla kızım. Evet arkadaşlar. Bir daha bantla, bir tane daha getir çabuk.
Bir tane daha bantlayalım.
Evet gördüğünüz gibi uyanmıyor arkadaşlar.
Keselim keselim.
Bayağı bir deli gibi uyuyor.
Evet arkadaşlar. Nisa da burada çalışıyor gördüğünüz gibi, getir. Evet onu da yap sonra anne diye seslen.
Hayır. Kaç tane? 4-5 tane falan.
Yeter, ne yapacaksın 4-5 tane?
Hayır. İki tane daha yapalım.
2 tane daha mı? Ne 2 tanesi ya? Bence 10 tane yapalım, hiç konuşamasın. <laughs> Hadi Nisa uyanır şu anda artık. Tamam yeterli bence. Zaten çok yoğun bant.
Bir tane daha yapalım. Son bir tane daha yapalım.
Nisa nefes alamayacak. Şaka değil, gerçekten nefes alamayacak.
Bir şey olmaz mı? Sen de çok.
Nefes alamazsa uyanır ama. Zaten hemen açacaksın uyanınca. Nisa, bence uyandır. Nefes alamaz. Şaka yapmıyorum, sen bilirsin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi banttan kurtulma challenge yaptık ama biraz sanki abarttık mı bilmiyorum.
Baba ses.
Evet şimdi uyandır.
Şimdi onu uyan.
Anne spora geç kaldım de.
Anne spora geç kaldım. Anne spora geç kaldım.
Saat kaç?
<laughs>
Ya, ya şaka mısınız siz ya?
Evet şakayım.
Aa, sen şaka mısın ya?
Bugün anne bizdesin. Hep spora gidiyorsun. Bizi evde yalnız bırakıyorsun.
Aa,
Bugün de bizle birlikte kalacaksın.
ya
Spora gidemeyeceğim. Eğer bunları aç...
saat kaç saat?
Saat.
Saat 4.
Ya 4'te sporum, pilatesim var 4'te ya.
4.
Eğer
Göndermiyoruz.
Ya bu ne?
anne eğer bunları açabilirsen spora gidebilirsin.
O zaman gidersin.
Öbür türlü gidemezsin.
<laughs>
Ya bu annem ne diyor hiç anlaşılmıyor.
Aç bakalım ne diyor.
Açalım bence.
Of sizi var ya, Allah nasıl biliyorsa.
<laughs>
Ya bu ne ya? Yaptığınız şey ne?
Vallahi bomba patlasak duymadın.
Bu ne ya?
<laughs>
Ne? Kışkırtma mı ne?
Sana kışkırt, evet.
Evet.
Nisa sana hep diyordu kışkırtma yapacağım diye.
Ya yapacağım
<laughs>
İşte hazır uyumuşken.
diyordu. Banttan kurtulma challenge istiyordu arkadaşlar.
Evet. Evet.
Siz de onu birleştirip bu şekilde bir şey mi düşündünüz?
<laughs> Vallahi Nisa geldi yanıma, dedi ki baba
Evet.
Ya siz şaka mısınız?
dedi annem uyuyor dedi, spora gidecek dedi, gitmesin dedi. Nasıl olacak dedim.
Anne eğer bunları açabilirsen pilatese gidebilirsin.
Böyle bir fikir de geldi bana.
Ya kafayı mı yediniz ya? <laughs> Ay şimdi bir şey söyleyeceğim.
Gel Nisa.
Ya gidin be,
<laughs>
Eğer
gidin. Şunu aç, ne biçim bağladı elim.
sizce açabilir mi arkadaşlar?
Elim arkadaşlar çok sıkı bağlamışlar ya.
Sizce açabilir mi? Evet gördüğünüz gibi ayaktan başlıyor.
Elim. Elimi çok aşırı.
Buraları atlamadık.
Oralarına gerek yok. Zaten önemli olan eli ve ayaklar arkadaşlar.
Şaka mı yapıyorsunuz?
<laughs> Nisa'ya kalsa komple mumyaya çevirecekti.
<laughs> Siz şaka mı yapıyorsunuz ya? Spora gitmem lazım.
Evet. <laughs>
Ya spora gitmem lazım, bırak.
Otur.
Nisa sen şaşırdın mı?
Evet. Nisa'yı gördüğünüz gibi arkadaşlar, Nisa kafaya koymuş.
Spora gitmem lazım.
Bugün annesini spora göndermeyecek.
Ya böyle kışkırtma mı olur? Tamam arkadaşlar.
Vallahi çok güzel bir kışkırtma oldu.
Tamam arkadaşlar.
Anne.
Arkadaşlar beğendiyseniz bu tarz videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü Nisa çok güzel videolar tasarlıyor.
Arkadaşlar ya.
<laughs>
Ya zaten uykum vardı. Gece uyuyamamıştım. Şuraya 5
Evet, gördüğünüz gibi bakın. Sarı, yeşil, mavi, kırmızı bantımız da bantlarken bitti değil mi?
<laughs> ağlamak istiyorum şu an.
Evet.
Orada uyanacak diye korktun değil mi Nisa?
Arkadaşlar. Zaten uykum vardı. 5 dakika uzanayım dedim. Spora geç kalacağım diye uyuyakalmışım. Böyle bir şey yapacaktır aklımın ucundan bile geçmedi.
Spora gidemezsin çünkü zaten saat 4 oldu artık.
Anne.
Ya ama alışverişe gidecektik ondan sonra.
Ya anne kayar mısın?
Hazırlandım.
Anne kayar mısın ya? Ben de şey yapacağım.
Uzandım, yaptığına bak.
<laughs>
Kayar mısın?
Nereye kadar? Hayır! Hayır!
Eyvah eyvah arkadaşlar, gördüğünüz gibi Nisa'nın annesine eziyeti.
<laughs> Tamam tamam.
Bir challenge. <laughs>
Tamam dur dur Nisa.
Evet. Artık ne yapalım?
Olamaz.
Videoyu
Açarsa eğer spora gidebilir.
Hayır.
böyle bitirelim mi Nisa? Ne dersin?
Eğer açarsa spora gidebilir.
Açmayacağız arkadaşlar, açmayacağız.
Aa, kaldık böyle.
Böyle bugün gidemeyecek.
Aa yeter. Anne çok konuştu.
Evet.
Dur. Anne çok konuştu.
Evet, videoyu kapat, öyle bitirelim. Evet, şimdi videoyu sen bitir.
Kurtulmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.
Evet arkadaşlar, beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Ay.
Annesi bu şekilde kalacak, spora gidemeyecek.
Ay. Ay.
<laughs>
Arkadaşlar siz de görüyorsunuz, öyle bir kışkırtma yapacağım ki. Vallahi bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Siz banttan kurtulma istediğiniz için bunu yaptılar, biliyor musunuz? Siz o kadar çok ablayı bağlasınlar, abla banttan kurtulsun kurtulsun dediniz. Onlar da böyle bir kışkırtma yapmışlar bana.
Evet, ama bu sefer kurtulamayacak arkadaşlar.
Ama intikam çok acı ve intikam soğuk yenen bir şeydir. İntikamım çok büyük, acı olacak.
Evet, Sinem konuşa dursun. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Acı olacak intikamım. Siz
Bay
Bay
görürsünüz.
bay.
Görürsünüz.
bay.
Bay.